Kemik iliği nakli veya diğer ismiyle kök hücre nakli aslında aynı uygulamaya verilen isimlerdir. Eskiden kök hücre kaynağı olarak yalnızca kemik iliği kullanıldığı için alışılmış ismi kemik iliği nakli. Fakat günümüzde kök hücre nakli denilen uygulamanın iki tane tipi vardır. Verici yani donörün özelliğine göre ikiye ayrılmaktadır. Otolog kemik iliği nakli veya allojenik kemik iliği nakli. Otolog kemik iliği naklinde hastanın kendi kök hücreleri toparlanır. Hastaya çok yüksek dozda bir kemoterapi verildikten sonra bu kök hücreler tekrar hastanın kendisine verilir. Yani kök hücre kaynağı hastanın kendisi ise bu nakle otolog kemik iliği nakli veya otolog kök hücre nakli denilmekte. Verici bir başka kişi ise bu aile içerisinden bir kişi olabilir ya da dokuları uyumlu bir uluslararası bankadan bir kişi olabilir. Yani bir başka kişiden nakil yapıldığında buna da allojenik kemik iliği nakli veya kök hücre nakli demekteyiz. Kök hücre nakli nasıl gerçekleşmekte? Kök hücre naklinde öncelikle çok yüksek dozda bir kemoterapi uyguluyoruz hastaya. Buna hazırlık rejimi adı verilir. Kemoterapi ve veya radyoterapiden oluşan bir hazırlık rejimiyle hastanın bütün hastalıklı hücreleri, kemik iliğindeki bütün hastalıklı hücreleri yok edilir. Ardından otolog nakil yapılacaksa kendi daha önceden özel bir yöntemle aferez cihazıyla kendisinden toplamış olduğumuz kök hücreler, gene özel yöntemlerle dondurmuş olduğumuz kök hücreler çözdürülür ve kendisine uygulanır. Allojenik nakilde ise çok yüksek dozda kemoterapiyle yine hastalıklı kemik iliği hücreleri yok edilip başkasının kök hücresi hastaya uygulanır. Bu uygulama sırasında santral venöz kateter dediğimiz boyun bölgesindeki büyük venlerden birisine kateter yerleştirilip bu kateter aracılığıyla kök hücreler uygulanır. Bu şekilde nakli gerçekleştiririz. Nakilden sonra yaklaşık 2 hafta içerisinde nötrofil adı verilen akyuvarlar ve 3 hafta içerisinde trombosit adı verilen kan pulcukları yükselmeye başlar. Ve ortalama 3 hafta içerisinde kemik iliği naklinin tuttuğundan söz ederiz. Buna tıp dilinde engrafman, yamanma veya tutma diyoruz. Bu şekilde kemik iliği nakli başarılı olur. Yaklaşık bir ay içerisinde hastayı taburcu ederiz ama ilk 100 gündeki yakın takiplerimiz devam etmektedir.